Canlarım selam. Sıfırdan yirmi sekiz adımda problemler kampımızın geldik on sekizinci adımına. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin cancağızım. Umarım başta sağlık sıhhat olmak üzere keyifler bomba gibi, her şey ama her şey gönlüncedir. Kampımızın yüzlük yüzlük artık kuyruğuna gelmek üzereyiz. on sekizinci adımda bugün kar zarar problemleri ikinci kısımla temel tanım klasikleşmiş soruların içinden geçerek yarın o beyinleri yakan, beyinleri şıpırdatan Mat Plus testiyle kar zarar problemleri tarihin tozlu raflarına zırank diye seninle beraber yollayacağız. Umarım günü gününe takip edip kendi kaynaklarından soruları çözerek adım adım benimle beraber ilerliyorsundur. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik, hop şöyle bir on üçüncü soruya girdik, bakalım ne diyor. Biraz acıklı bir girişi var. İyi dinle. Bir malın beşte üçünü yüzde yirmi zararla satan bir esnafın öyküsüdür bu. Eyvah eyvah eyvah. Tamam hocam. Bu esnaf kalan malı yüzde kaç kar ile satarsa tüm satıştan yüzde yirmi kar elde etmiş olur. Şimdi beşte üçü dedi. Elindeki malın adedine biz beş x diyelim. beşte üçüne ne diyeceğiz hocam? üç x diyeceğiz. Peki benim maliyet fiyatım da yüz olsun. Başlangıç maliyetim beş x ile yüzü çarp bakalım ne etti hocam? beş yüz x. Bu benim maliyetim. Bak sorunun üstüne girişe bunu yazdım. O cepte bir dursun. Şimdi hocam ne diyordu? beşte üçünü yüzde yirmi zararla yazalım. üç x çarpı maliyet yüz lira. yüzde yirmi zarar edersen ne eder? seksenden sattın. Ne kadar para girdi kasaya? iki yüz kırk x. Ne diyor? Kalan mal. Ne kadar mal kaldı hocam? Tamam beş x ile iki x. Yüzde kaç karla satarsa tüm satıştan yüzde yirmi kar. Tüm satışımız neredeydi hocam? Aha da buradaydı. beş yüz x'in yüzde yirmi karını bir bulalım. Yani beşte birini ne eder? yüz x. Demek ki ben buradan öyle bir kar elde edeceğim ki şuradan yüzde yirmi kar etmek ne demek zaten? altı yüz x. Totalde iki satışın sonucu altı yüz x olacak. Tamam öğretmenim. O zaman ben iki yüz kırkla neyi toplarsam üç yüz altmış, şey, altı yüz eder. Cevabı söyledik lan yanlışlıkla. üç yüz altmış x. Peki ben iki x ile neyi çarparsam üç yüz altmış x eder? yüz sekseni. Yani benim maliyetim yüzdü. yüz seksen liraya sattım. Yüzde kaç karla sattım son kalan kısmı? Yüzde seksen karla sattım. Manavın e, ya da esnafın yüzünü yaptı, güldü. Haydi gel on dörde. on dörde gel. Tam da bizlik bir soruymuş hocam. Yıllık enflasyon oranının, ah nerede? Ah canım ülkem. yüzde yirmi beş olduğu bir ülkede memura yıl sonunda yüzde kırk zam yapılıyor. Bu ne demek hocam? Bir ürün var diyelim. Bir ürün var.
Ürün yüz T L olsun. Enflasyondan dolayı bu ürünün fiyatı yüz yirmi beş T L iken, iken benim memurun maaşı, benim memurun maaşı normalde bu ürün on şey bin ama konuşamadım hocam, ne oluyor yahu? Ürün yüz T L iken benim maaşım bin T L olsun. yüzde kırk zamla ne olacak mesela? bin dört yüz T L olacak. Nasıl yapacağım hocam? Benim memurun alım gücünün yüzde kaç artmış olduğunu nasıl bulacağım? Soru işareti çarpı yüz yirmi beş eşittir. Eşittir. Normalde ben bununla bunu çarptığımda ne diyor hocam? Bak ürün almaya çalışsam on bin T L. Artık bununla bunu çarparsam kaç ediyor? on dört bin T L. İşte son halini on dört bin T L'yi yüz yirmi beşe böleceğiz. Öğretmenim beşe bölsem, şurayı beşe bölsem ne ediyor? iki bin sekiz yüz. Şunu beşe bölsem yirmi beş. Bir daha beşe bölebilir miyim hocam orayı? Ee, bölebilirim. Neden bölemeyeyim? beş yüz, altı yüz, beş yüz, dört yüz, beş yüz altmış mı? Herhalde beş yüz altmış. beş kere beş, yirmi beş, e, altı evet. beşe böldüm beş, beşe böldüm beş yüz altmış. En son beş yüz altmışı beşe böl, beş yüzü beşe böl yüz. altmışı beşe böl on iki, yüz on iki. Yani yüzden kaça çıkmış yüz on ikiye? yüzde on iki benim memurumun neyi artmış cancağızım? Alım gücü artmış. Hemen yan sayfaya koş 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 geldik hocam, sen neyse. Ne diyor? Bir mağazada ne olmuş yahu? Fiyatlar yüzde otuz zamlanınca satışlar yüzde yirmi azalıyor. Eyvah. Şimdi satışlar diyelim. E, fiyat diyelim. Fiyat. Fiyat. Normalde, normalde benim fiyatım yüz A olsun. Satışlarım da yüz B olsun. Bu ikisinin çarpımı benim kasama giren o günlük para. Fiyatlara yüzde otuz zam yaptık. yüz otuz A oldu. Satışlarda yüzde yirmi ne yaptı? Azaldı. yüz B iken kaç B satıldı? seksen B. on üç ile sekizi çarpalım. yüz dört. Bu da on bin dört yüz A B. Ne diyor? Bu mağazanın kasasına bir günde giren para yüzde kaç artar? Son dört basamağı sil. yüzden yüz dörde, yani yüzde kaç artar öğretmenim? Yüzde dört artar. Hemen in on altıya benimle beraber. Bir müşteri bir malın satış fiyatında ne olmuş? Yüzde yirmi beş indirim yapılırsa elindeki parayla bu maldan dört adet fazla alıyor. Şimdi malın fiyatı yüz x olsun. Ben diyelim ki yüz x iken A tane alıyorsam yüzde yirmi beş indirim ne eder? yetmiş beş x iken kaç tane fazla alıyoruz cancağızım? dört. A artı ne yazdım? dört. Aha da bunlar benim parama eşit. E ben x'leri cennete yolladım. yirmi beşe böldüm üç. yirmi beşe böldüm dört. dört A eşit üç A artı on ikiden A kardeşimiz buradan ne geldi? on iki geldi. Müşteri ne soruyor bakalım? Elindeki parayla indirimli üründen kaç tane alabilir diyor. Yani A artı dördü soruyor. on iki artı dörtten kaç tane alabilir cancağızım? on altı tane. Hocam çok kolaymış ya. Tabii ki korkulacak bir şey yok demiştim sana. Evet geldim örnek on yediye. Bir kırtasiye altı yüz liraya aldığı bir malın dörtte birini yüzde otuz karla, yarısını yüzde elli karla satıyor. Şimdi altı yüz liraya aldın. Bu malın dörtte biri kaç lira eder öğretmenim? yüz elli lira. Yarısı kaç para eder hocam? üç yüz lira. Şimdi sen yüz elli liraya aldığında yüzde otuz bir kar yap bakalım. Yapalım öğretmenim hemen. Tak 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 üç kere on beş kırk beş, yüz doksan beş lira buradan kasaya girdim. Aynı mantıkla üç yüz lira, üç yüz liraya da yüzde elli bir kar yaptır bakalım. üç yüz çarpı elli bölü yüz. O da ne etti hocam? ikiye böldüm yüz elli, dört yüz elli lira da buradan geldi. Şu anda totalde ne kadar kar elde ettik? beş, dokuz, beş daha on dört, elde var bir, altı yüz kırk beş lira. Geriye de senin bak yüz ellisini burada geberttik. üç yüzü de burada geberttik. Toplam altı yüz liraydı. Geriye ne kaldı hocam elinde? yüz elli liralık ürün kaldı. Kaçırmanı istemiyorum. Toplamda iki yüz yirmi beş T L kar elde etmesi için. Yani altı yüz artı iki yüz yirmi beşten kasaya giren kaç lira olacak? sekiz yüz yirmi beş. E altı yüz kırk beşini çık bakalım. sıfır, on ikiden dört çık sekiz, yüz seksen lira daha girmesi gerekiyor. O zaman son öldürücü darbeyi yapıyorum. yüz elli yüzde kaç karla satarsam yüz seksen lira eder? yüz elli lirada otuz lira için yüzde kaç kar lazım? Kaçırma, beşte biri, beşte biri, yani son kalanı yüzde kaç karla satacak? yirmi karla satacak. Çok güzel soruymuş. Geldim on sekize. Ne diyor bakalım manavcuğumuz? Evet geldim örnek on sekize. Bir manav bir miktar muzu yüzde yirmi karla satmayı düşünüyor. Hadi bakalım. Manav muzların tamamını sattığında satışta kullandığı tartının yüzde yirmi oranında eksik tarttığını tespit ediyor. Yan yattı çamura battı. Bak gel. Normalde maliyet ne hocam? yüz lira olsun.
Satışı ne hocam bu arkadaşın? yüz yirmi lira. Lira lira diyelim. Şimdi normalde ben yüz kilo satsam yüz çarpı yüzden benim kasama girecek para ne hocam? on bir lira. Gerçek karını soruyor. Şimdi ben soru işareti çarpı yüzde yirmi eksik tartıyorsam ne tartıyorum aslında? seksen bölü yüz aslında yüz kilo gibi tartmış yapıyorum. Yani aslında ben yüz yirmi beş kiloyu yüz yirmi beş kiloyu bir de yüz yirmi liradan satıyorum. Bu da ne ediyor hocam? on beş bin, bir sıfır fazla mı attık? on beş bin lira. Hocam sil. Nereyi sileyim öğretmenim? Son şu dört basamağı ya da lira ile beraber iki basamak lira sil. yüzden yüz elliye yüzde elli ne yapıyor bu? Manav çılgın bir kar elde ediyor. Hemen gel. Geldim hocam, on dokuzdayız. Ne diyor bakalım? Evet geldim örnek on dokuza. K L M ürünleri kar oranları yüzde altmış, yüzde kırk ve yüzde ellidir. Yapılan bir kampanyada M ürününden alan müşterilere bir L ürünü yüzde kırk, K ürünü yüzde elli indirimi satılıyor. Bu maliyetleri aynıymış. Anam dur. Maliyetler yüz x'miş. O zaman normalde yüzde kaçmış abi karlar? yüzde altmıştan yüz altmış x bu. yüz kırk x bu öğretmenim. yüz elli x bu. E üç üründen iki tane M aldık. Birer tane L K satan manav karımız yüzde kaçtır diyor. Şimdi bir kere maliyeti hesaplayalım. Maliyet. iki tane M satılacak. iki çarpı yüz elliden hatta hatta dur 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 dur. Başlangıçta iki çarpı yüzden yüz x demiştik ya hocam maliyetleri. iki yüz x bu. K ve L'den de yüz x bundan, yüz x de bundan gelirse bizim maliyet neymiş hocam? dört yüz x. Peki finalde ne yazıyor bakalım. Şimdi ben M'den iki tane aldım. iki tane yüz elli x aldım. Artı L'den L neydi? yüz kırk. Yüzde kaç indirim var? kırk. O zaman yüz kırk x'te kırk indirim varsa yüzde yüzde altmışı fiyata dahil olur. Artı M'den M'den aldık hocam. Pardon. K'dan kaç tane? Bir tane. İndirimi ne? yüzde elli. yüz altmış x'te de yüzde elli indirim yapacağız. Şurası üç yüz x. Şurası altı kere sıfırları çiçiv çiçiv yaptım. altı kere on dörtten seksen dört x. Çiçiv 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 çiçiv. seksen x de bu. Toplarsak dört yüz altmış dört x. dört yüz x'te altmış dört x kar eden yazalım mı? dört yüz x'te altmış dört x ise yüzde, şöyle biz aşağı kayalım. Kaçtır? dörtte biri, dörtte biri yüzde on altı ne elde edilir öğretmenim manavın gerçek karı? on altı kar elde edilir. Hemen geldim nereye? yirmiye. Kilosu iki T L olan ayçiçekten yüzde altmış, kilosu bir T L olan ayçiçekten yüzde elli oranda yağ elde ediliyor. Şimdi iki T L olandan yüzde altmış, bir T L olandan yüzde elli elde ediliyormuş. Okey. altı yüz kilo karışık ayçiçekten üç yüz elli kilo yağ elde edildiğine göre kilosu iki T L olandan kaç kilo aldık yahu diyor. Tamam. Şimdi yüzde altmışını alabilecek şekilde bundan beş x alayım. Bundan da yüzde ellisini alacağım ikiye. İlk başta bunları bir topladım. Neden? altı yüz kilo bir karışım var elimde. Şimdi ben bunun, ben bunun yüzde altmışından yağ elde ediyorsam yüzde altmış ne eder? üç x. Bunun yüzde ellisi ne eder hocam? Y. E ne kadar ki yağ çıktı? üç yüz elli kilo. Bana iki T L olandan kaç kilo alındı? Yani benden x'i bulmamı istiyor. Eksi iki ile çarp. Taraf tarafa topla. Y'ler cennet. Eksi altı x artı beş x. Eksi x ne oluyor hocam? Eksi yedi yüz artı altı yüz. Eksi yüzden x ne geldi cancağızım? yüz. iki T L olandan beş x almıştık. Yani toplamda kaç kilo almış olduk? beş yüz kilo iki T L olandan almış olduk. Geldim yirmi bire. Bir fabrika satış mağazasında, çok duyarsın bunu, malların yüzde kırkı defolu. Abo. Şimdi elimizde on x mal olsun. Haydi bakalım. dört x defolu, dört x defolu yüzde kırkı. altı x neymiş öğretmenim? Sağlam. Maliyet de birim başı maliyet yüz T L olsun. Tamam. Defolu mallar yüzde otuz zararla. Yani yetmiş T L'den sattım. Kasama giren para iki yüz seksen x. Sağlam mallar yüzde elli karla. Yani yüz elli T L'den sattım. Buradan da kasama giren para dokuz yüz x. Topladım. X durdu sıfır, sekiz, bin yüz seksen x. Elde edilen kar yüzde kaçtır diyor. Başlangıçta on x ile yüzü çarp bakayım. bin x. binde ne kar ettim? yüz seksen yazalım. bin x'te, bin x'te yüz seksen x kar eden yüzde ne kar eder? on sekiz kar elde eder. Yine çok ince bir soruydu. Gel bitti hocam, vallahi öldük bize diyorsun da gel. Son iki sorudayız. Evet geldim örnek yirmi ikiye. Bir tüccar elindeki malların satışıyla ilgili aşağıdakiler biliniyor. Malların tanesini yirmi beş T L'den satarsa beş yüz seksen T L kar elde ediyormuş. Malların tanesini on bir T L'den satarsa yüz yirmi T L zarar elde ediyor. Bir dur. Bir dur. Ne oldu hocam? Ben kar ve zararı daima neyin üzerinden yapıyorum dostum? Maliyet. O zaman ben yirmi beş çarpı x ürün satayım. Maliyetten beş yüz seksen lira fazla kazandık. O kazandık, konuşamadım. on bir liradan sattım x ürünü. Maliyet üstünden yüz yirmi lira eksik kazandım. Ne soruyor? Elinde kaç tane mal var diyor tüccarın. Bunu karşıya at. Maliyet gördüğüm yere on bir x artı yüz yirmiyi hop şurada yerine yazsam. Hemen buradan devam ediyorum. yirmi beş x eşit on bir x artı yüz yirmi artı beş yüz seksen. on bir x'i buraya attım. on dört x. Burası ne etti hocam? yedi yüz. E, x buradan ne gelecek cancağızım? elli tane bizim arkadaşın elinde ne varmış? Ürün varmış. Geldik son soruya. Gel bakalım ne olmuş bakalım. İnternetten alışveriş yapan bir müşteri yukarıda gösterilen gömleklerden birer tane alarak toplamda yüz kırk iki T L ödüyor. Müşteri ikinci ürün için birinci ürüne ödediğinden on T L fazla ödeme yapıyor. Tamam. Buna göre indirime girmemiş haliyle iki gömleğin toplam fiyatı kaç T L'dir diyor. Birer tane alarak toplam yüz kırk T L ödüyor. Şimdi hocam şunu yazabilir miyiz? Bak kaçırma. Ne diyor bana? İkinci ürüne birinci de on T L fazla. Yahu bunu x'e aldıysa bunu x artı on'a aldı. Topla bakalım. iki x artı on eşittir yüz kırk iki. iki x eşittir yüz otuz ikiden x ne geldi cancağızım? altmış altı. Yani buna altmış altı T L'yi aldık diyor. Hop bunu da neye aldı diyor? yetmiş altı T L'yi aldı diyor. Şimdi yüzde on iki indirimli hali altmış altıymış. Aşağı şöyle bir inelim. Şimdi normalde bu ürünün fiyatına ben yüz A diyeyim. Bu ürünün fiyatına yüz B diyeyim. yüzde on iki indirimli hali ne olur hocam? seksen sekiz A. yüzde beş indirimli hali ne olur öğretmenim? doksan beş B. Kaçırma. seksen sekiz A'sı altmış altı liraysa yüz A'sı kaç T L deriz? Ana fiyatını buluruz. E, diğer tarafa gel. Hop diğer tarafa gel. doksan beş B'si yetmiş altı liraysa hop yüz B'si kaç T L deriz? İki taraftan da A B'yi hemen gömelim. Gel bakayım yaklaş şöyle. İçler dışlar yapacağım. Adım adım izle. Ve A'ları götür. Soru işareti çarpı seksen sekiz yüz çarpı altmış altı. on bire böldüm altı. on bire böldüm ne etti? sekiz. ikiye böldüm üç. ikiye böldüm dört. dört ile bunu sadeleştirdim. yirmi beş. Soru işaretine geldi hocam. yetmiş beş T L geldi birinci gömlek. Bu tarafa geldim. B'ler gitsin. doksan beş çarpı soru işareti yüz çarpı yetmiş altı. Hocam e, on dokuza böldüm dört. on dokuza böldüm beş. beş ile bunu sadeleştirdim yirmi. Bu da ne geldi hocam? seksen T L geldi. İkisinin toplamından bizim birer gömlek almamız bize kaç T L'ye mal olacak? yüz elli beş T L'ye mal olacak. Hocam bir yere kaçma. Neden? Gel. Yukarı doğru çıkacağız. Gel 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 gel. Nereye tikimizi atıyoruz? Hop. on sekizinci adıma tikimizi atıyoruz. Böylelikle sıfırdan yirmi sekiz günde problemler kampının seninle beraber on sekizinci adımında içinden geçtik. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.